Merhaba sevgili izleyiciler. Al-i İmran suresi 130. bölüm ayet 180. 180. ayetin tefsiri. Allah'ın lütfundan kendilerine verdiği nimette cimrilik gösterenlerden maksadın kimler olduğuna dair farklı rivayetler ve değerlendirmeler vardır. Mesela buradaki emir cimriliğin ilmi ve gerçeği gizlemek, ilmi ve gerçeği gizlemek anlamında mecaz olduğunu söyleyenler bulunduğu gibi mali tasarruflardaki cimrilik anlamında değerlendirenler de vardır. Birincilere göre ayet Hazreti Peygamber'in özelliklerini ve peygamberliğini bildikleri halde bu bilgileri gizleyen ehli kitap hakkında inmiştir. Daha güçlü görünen ikinci değerlendirmeye göre ise ayet malını Allah yolunda cihat için harcamayanlar veya malının zekatını vermede cimrilik gösterenler hakkında inmiştir. Allah'ın insana lütfundan vermiş olduğu nimetleri, malı ve serveti yaratılış gayesine uygun bir şekilde harcamayıp cimrilik edenler ve onu sımsıkı tutanlar güzel ve yararlı bir şey yaptıklarını sanırlar. Oysa yaptıkları kendileri için kötülüğün ta kendisidir. Çünkü bu davranışları hem dünyada hem de ahirette onları küçük düşürecek, alçaltacaktır. Cimrilik kişiyi ailesi, eşi dostu ve toplum karşısında küçük düşürücü kötü bir huydur. Nitekim Hazreti Peygamber insanlar hakkında düşünülebilen en kötü ve alçaltıcı huyun cimrilik ve korkaklık olduğunu söylemiştir. Önde gelen alimlerden İmam Maverdi'ye göre de cimrilik haksızlıkların, sürtüşme ve çatışmaların ana sebeplerindendir. İnsanın başkaları karşısında alçalmasına ve kınanmasına yol açan kötü sıfatlarına başında yer alır. Hatta çok zaman cimri kişinin kendi dahi bu davranışından rahatsız olur. Çünkü toplum içerisinde muhtaç ve yoksul kimseler varken onun Allah'ın lütfettiği nimetlerden kimseyi yararlandırmaması vicdanını rahatsız eder. Allah'ın kulları için yaratmış olduğu nimetleri onlardan esirgemek, malın zekatını ve sadakasını vermemek, yoksula yardım etmemek bir yandan ahlaki ve psikolojik bakımdan mal sahibine zarar verirken bir yandan da sosyal patlamalara sebep olabilir. Ayrıca ahirette de sahibinin azap çekmesine neden olur. Nitekim ayet-i kerimede cimrilik ettikleri şey kıyamet günü boyunlarına dolanacaktır buyurulmaktadır. Hazreti Peygamber de şöyle buyurmuştur. Her kime Allah mal verir de o kimse malının zekatını vermezse kıyamet gününde onun malı gözlerinin üstünde birer siyah nokta bulunan çok zehirli bir yılan şeklinde sokulur ve öylece sahibinin boynuna dolanır. Bu yılan ağzıyla adamın çenesini iki tarafından yakalar.
Ben senin malınım, ben senin hazinenim der. Hazreti Peygamber bu hadisi şöyle söyledikten sonra ardından bu ayeti okumuştur. Göklerin ve yerin yaratıcısı da sahibi de Allah'tır. İnsanlar yeryüzünde yaşadıkları sürece bu mülkün emanetçileridirler. Bu emaneti birbirlerinden miras yoluyla geçici olarak alırlar ve nimetlerinden faydalanırlar. Ancak mülkün asıl sahibi Allah olduğu için gerçek ve kalıcı anlamda miras da ona aittir. Bin bir sıkıntı çekerek mal ve servet biriktirenler bir gün bunları bırakıp gitmek zorunda kalacaklardır. Arkalarında bırakacakları miras ise mülkün gerçek sahibi olan Allah'a kalacaktır. O halde doğru olan malı sahibinin istediği yerde ve yaratılış gayesine uygun olarak harcamaktır. Allah'ın bu emanetini kendinin sanarak onun sahibinin istediği yerde harcamamak büyük bir gaflettir. Çünkü kişi ne kadar mal biriktirirse biriktirsin onu ahirette götüremeyecektir. Ahirete ancak yaratılış gayesine uygun olarak Allah'ın istediği yerlere harcanan malların sevapları götürülebilmektedir. Şüphesiz Allah kimin ne yaptığını ve nerelere hangi maksatla ne harcadığını çok iyi bilmektedir. Evet sevgili izleyiciler, 31. bölümümüzde okuduk. Bir dahaki bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.